İsrail güçlerinin işgal altındaki Kudüs'te Filistinli sivillere yönelik saldırıları devam ediyor. Filistin Kızılayı tarafından yapılan açıklamada, işgal altındaki Kudüs'ün Şeyh Cerrah, Bab al-Amud, Bab al-Sahira ve Elitur mahallerinde İsrail güçlerinin 7 Filistinliyi yaraladığı aktarıldı. Kızılay, 4 yaralının hastanede tedavi altına alındığını, yaralıların çoğunun plastik mermi ile vurulduğunu bildirdi. Açıklamada, yaralılardan birinin sağlık görevlisi olduğu ve Elitur mahallesindeki çatışmaları takip ederken plastik mermi ile vurulduğu ifade edilirken, İsrail güçlerinin plastik mermi ve ses bombasıyla bir ambulansa saldırdığı belirtildi.